Rafael Fiziev gibi dövüşmek için üç temel özellik. Rafael Fiziev, U F C'nin en teknik ve dayanıklı dövüşçülerinden biri. Onun gibi dövüşmek için bu üç temel özelliği geliştirmen şart. Birincisi, üst düzey Muay Thai. Fiziev, agresif ama kontrollü bir stil kullanıyor. Diz ve dirsekleriyle rakiplerini yıpratıyor, kombinasyonlarıyla sürekli baskı kuruyor. İkincisi, muhteşem head movement. Yumruklardan Matrix gibi sıyrılıyor, rakiplerini boşa düşürüp sert kontra vuruşlarla cezalandırıyor. Üçüncüsü, çelik gibi dayanıklılık. Fiziev, aldığı darbeleri absorbe edebilen sağlam bir çeneye ve üst düzey kondisyonuna sahip. Yüksek tempoda dövüşebiliyor ve son ana kadar baskıyı sürdürebiliyor. Fiziev gibi dövüşmek istiyorsan, tekniklerini geliştirmenin yanında dayanıklılığını da artırmalısın. Sence onun en büyük silahı hangisi? Yorumlara yaz.